Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Telekom'u inceleyeceğiz. TTKOM'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında Ocak ayında bir 27.66 zirvesi var. Zirveden sonra zigzag şeklinde alçalan kanal hareketiyle düşüşünü sürdürmüş. Hatta trend burada ana trend çizgisinden bu gördüğünüz yukarı yönlü hareket trend çizgisinden tepki gelmiş. Buradaki direnci aşamamış, direnci aşamamayla birlikte hem destek noktasını kırmış hem de trendin dışına çıkmasıyla satış baskısı sürmüş ve fiyat 27'den 13.52 seviyesine kadar inmiş. Buradan Tobo ile bir dönüş gerçekleştirmiş. Buradan alanlar aslında güzel bir getiri sağlamış olsa da şu anda birçok hissenin gerisinde kaldığı gözüküyor ve hala en son zirvesinden %20'nin altında fiyatlanıyor arkadaşlar. En son görüntü itibariyle şöyle de bakalım. Şöyle bir kanal hareketiyle bakıldığında da aslında buradaki yükselen hareketini kırmış. Burada bir pullback yapmış, trendi teyit etmiş. Trendi teyit etmesiyle tekrardan yönünü aşağı doğru çevirmiş. Şöyle bakıldığında da aslında trendin net bir şekilde zayıfladığını, daha alçak tepeler yaparak düştüğünü görüyoruz. Şimdi burada Türk Telekom tarafında aslında teknik olarak çok bahsedecek bir durum yok arkadaşlar. Net bir görüntü var. Fiyat 3 puanlık bir alanda sıkışmış. Şunları kaldıralım. Daha net görün ama burada trendin kırıldığını gösterdik. Burada 3 puanlık bir sıkışma var arkadaşlar. Yükseliş sonrası 22.48 seviyesine oluşan satışlarla fiyat tekrardan ana trend çizgisine gelmiş. Tutunmaya çalışmış, yukarı gitmiş ancak yeterli momentum oluşmamış. Yani kuvvetli alımlar gelmemiş ki bu en son zirve geçilsin, fiyat yönüne yani momentumuna yukarı yönlü hareketine kaldığı yerde devam etsin. Şu anda öyle bir görüntü yok. Genel itibariyle burada 3 puanlık bir sıkışma var. Burada kısa vadeli risk almak isteyen arkadaşlar en son zirvesine gitmesi durumunda hala %20 potansiyel var. İsterlerse 19.85 seviyesinden 20 seviyesine alım gerçekleştirebilir. Ancak şunu da bilmeliler. Burada nasıl ki ana trend çizgisinin dışına yani trendin dışına çıktığında satış baskısı olduğu gibi burada da bu desteğin kırılmasıyla aşağı yönlü satış baskısı devam edebilir. Yani fiyat tekrardan burada gördüğünüz desteğe 17-16 bölgelerine geri çekilebilir. Bu düşüş sizi tedirgin etmeyecekse isterseniz buradan alım yapabilirsiniz veya buradan almanız durumunda da 19 seviyesini stop loss olarak kabul edip kısa vadeli bir trade etme imkanı deneyebilirsiniz bu bölümde. Fiyat buradan toparlanırsa burada yine %1'lik bir yükseliş kaydetmiş, 20.98'den kapatmış. Fiyatın bu sıkışmadaki hareketi önemli açıkçası. Dirençten çıkarsa o zaman hedef 27-28 seviyeleri olacak arkadaşlar. Yok dirençten çıkamazsa bir alt kanala geçeceğiz ve fiyatlamalar burada sürecek. Türk Telekom aslında bu şekilde buradaki sıkışma sonucu oluşan kanal değişimiyle birlikte yön de belli olacak arkadaşlar. Destekten çıkarsa bir alt kanala, dirençten çıkarsa da üst seviye yani en son zirvesi 27-28 seviyelerine doğru bir hareket görmemiz mümkün. İsteyen arkadaşlar dediğim gibi buradan risk alabilir. İsterlerse uzun vadeci arkadaşlar düşüşlerde yenilerden alım gerçekleştirebilir.
Uzun vadede peki ne olur? Farz edelim fiyat buradan döndü trend çizgisinden ve ilk etapta 22.48 direncini açtı. Sonra da 27 seviyesini geçti diyelim ki buralardan da satış olabilir. Bu da kısaca arkadaşlar isterlerse buradan satış yapmaları iyi olacak ayrıca. Buranın üstünde de arkadaşlar Türk Telekom'da uzun vadede 35-40 seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bilanço da gelmedi. Bilançonu da takip etmek gerekiyor. Temel taraftaki gelişmeler burada önemli olacaktır. Sizin de duyduğunuz, bildiğiniz gibi konuşulan gıybet analizi diye tabir edilen işte satılacak satılmayacak söylemleri var. Bu da tabii ki satılması durumunda da farklı fiyatlamalar oluşacaktır arkadaşlar. Ama bu bir asparagassa da o zaman fiyatlar aşağı yönde bir baskılama oluşturabilir. Türk Telekom bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.